İlk cezaevine girdiğim gün, o kapıdan girdiğim gün dünyanın en zor günüydü. Bekleme odası gibi bir yer vardı. Orada bekletildik. O, o çok zordu. İkincisi Sıla'ların tahliye olup benim tek kaldığım gündü. Sıla böyle odadan çıkarken şey demişti. Önce ben çıkayım. Nilgün'le birlikte çıktılar. Önce ben çıkayım dedi. Dayanamıyorum dedi. Çıkıp gitti ve ee, tek kaldığım zaman hiç unutamıyorum. Her gün bayılıyordum zaten. Çok çok zordu. Onların tahliye olduğu gün benim için çok zordu ve bize ait olan hiçbir şeyi alamadık. Mahkeme sürecimiz, yargılama aşaması devam ediyor. Adalete güveniyoruz sonsuz. Ee, bu soru çok geliyor. Arabalarımız, araçlarımız, araçlarımız falan bizde değil. Ee, devletin bünyesinde hepsi. Şirketlerimiz de aynı şekilde. Bütün şirketlerimiz devletin bünyesinde. Rise and Shine, Ataşehir, ondan sonra Ankara, hepsi devletin bünyesinde. Devlet çalıştırıyor. Bilmiyorum yani bir şekilde geçim nasıl olacak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Allah büyüktür, çıktık ya. Bu bizim için her şeye bedel, dünyaya bedel yani. E, yargılama aşaması devam ediyor. Türk adaletine güveniyorum. Allah'ın izniyle inşallah bu süreçlerde geçer biter.